Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Aracımızı muayene yaptırmaya gidiyoruz. 2024'ün son hafta sonu bugün. Normalde 2025'in birinci ayın 14'üydü. Hani o zamdan etkilenmemek için biraz erkene almış olduk. Bu şekilde de sizlere bir video hazırlamak istedim. Bu konuda merak eden arkadaşlarımız varsa umarım onlar için bu güzel bir içerik olur. Neler yaşayacağız, neler yapacağız, aracımız geçecek mi tek seferde? Tabii ki ben de merak ediyorum, herhangi bir sıkıntımız yok. Bu ikinci muayenemiz olacak arkadaşlar. 2020'de almıştık aracı. 2023'te muayenemizi yaptırmıştık. O zaman da video çekmiştim. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Dediğim gibi inşallah umarım sorunsuz bir şekilde geçeriz muayeneden. Orada görüşmek üzere.
Evet, hafta sonu ama yine kalabalık, gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık var. Belki de yılın sonu haftası olduğu için de olabilir. Evet, şimdi içeriye girip evrak işlerimizi halledeceğiz.
Evet arkadaşlar, TÜV Türk'ten ayrılıyoruz. Muayenemizi yaptırdık. Sorunsuz bir şekilde geçtik. Eskisi gibi bir A4 kağıdı vermiyorlar. Sadece E-Devlet'ten görebiliyorsunuz dokümanı. Sadece sizin ruhsat değişiyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken unsurlardan bir tanesi erken gelmeyin. Erken gelince aracınız erken muayeneye girmiyor. O yüzden buna dikkat edin. Bir de yanınızda bulunması gereken evraklar, yani ruhsatın kendisi zaten. Sıra numarası alıyorsunuz, orada girişte alıyorsunuz. Bir de kimlik belgesi. Araç sizin olmasa bile kimlik belgesi gerekiyor. Onun dışında bir de ücret var arkadaşlar. 1822 TL diye zannediyorum. Tabii ki 2025'te bu fiyat değişecek. Ben dediğim gibi video başında 2025 yılında fiyatlar artacağı için bir 20 gün falan erken yaptırmış oldum. Sorunsuz bir şekilde geçtik. E-Devlet'ten dokümanı dediğim gibi görebileceğiz. Ruhsatımızı da güncelleyerek bize verdiler. Bu şekilde arkadaşlar. Yani o alanda video çekemedim. Çünkü video çekmek yasak. Özellikle fotoğraflar falan vardı. O yüzden video çekip de yasal sıkıntılara girmek istemedim. Ne olur ne olmaz. Bu şekilde arkadaşlar, umarım birilerine faydalı olur bu video. Kendinize bakın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar egzoz muayenesini yaptıracağız. Biraz önce muayeneden geldik. Muayenede hani çok fazla sıra olduğu için egzoz muayenemizi özel bir serviste yaptırmayı karar aldık. Çünkü orada çok fazla sıra vardı. Şu şekilde bir bağlantılar yapılıyor. Şöyle geçeyim. Şu şekilde.
Yani bunu herhangi bir yerde yaptırabilirsiniz. İlla ki TÜVTÜRK'te yapmak gerekmiyor. Burası da bir özel servis. Hemen merkez otogarın yanında, caminin yanında Yasin Oto olarak geçiyor.
Ruhsat.
Ha, ruhsat mı lazım?
Arkadaşlar, egzoz muayenesi yapılırken aracın ruhsatı yanınızda olmalı. Ruhsat bilgilerine göre aracın egzoz muayenesi yapılıyor. Arkadaşlar, bir de şu önemli. Egzoz muayenesi yapıldıktan sonra sizlere Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir mesaj geliyor. O mesaj bana gelmedi ama E-Devlet üzerinden baktığımızda egzoz muayenemizin sorunsuz bir şekilde yapıldığını gösteriyor. Şu an izlediğiniz fotoğraf yetkili servisin çekmiş olduğu fotoğraf. Bu önemli olduğunu belirttiler. Mutlaka resim çekilmesi gerekiyormuş. Bunu da sizlere ek bilgi olarak vermek istedim. Sizler egzoz muayenesini özel servislerde de yapabilirsiniz. Tabii ki yetkili olması gerekiyor. Yine ek bilgi olarak arkadaşlar sizlere şunu da söylemek istiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi eskisi gibi A4 kağıdında bilgiler verilmiyor genel muayenede. Şu şekilde arkadaşlar, E-Devlet üzerinden giriyorsunuz ve orada dokümanı açıp bakabiliyorsunuz. Benim aracımda tam 3 tane hafif kusur görünüyor. Tabii ki bunlar önemsiz şeyler. Yani camların karartılmış olması, film olması. Bir de arkadaşlar kısa hüzme far ayarının hatalı olması. Bir de arkadaşlar sıvı gaz sistemi etiketlerinin camda olması gerekiyormuş. Tabii ki bunlar hafif kusur olduğu için tekrar muayene girmeye gerek yok. Tabii ki arkadaşlar bunları yaptırırsınız ya da yaptırmazsınız. Çok da önemli değil. Karşınıza bir cezai işlem olarak çıkmıyor. Bu bilgiyi de sizlere vermek istedim. Arkadaşlar, her zaman ne diyoruz? Videolarımız bir kişiye dahi faydalı olursa ne mutlu bize. Bu videodan da umarım bir kişi faydalanırsa ne mutlu bize. Kendinize bakın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.